Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, ilmihal dersimize tekrar hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde abdestin edeplerini, abdestin nasıl alındığını ve abdestte mekruh olan şeyleri öğrenmiştik. Bugünkü dersimize Evimin İlmihali kitabımızın 94. sayfasından başlayacağız. Abdesti bozan şeyler, abdestte vesvese, bir de abdestle alakalı sıkça sorulan soruları öğrenmiş olacağız inşallah. Evet, abdesti bozan durumlar. Küçük veya büyük tuvaletini yapmak abdesti bozar. İdrar ve dışkı yollarından herhangi bir şey çıkarsa yine abdest bozulur. Üçüncüsü yellenmek abdesti bozar. Dördüncü, vücuttan çıkan kanın veya irinin çıktığı yerden dışarı taşması. Özellikle Hanefi mezhebinde olan kardeşlerimiz bu konuyu tam idrak edemiyorlar, anlayamıyorlar. Olay çok basittir aslında. Bir yerden kan çıktı ve çıkan kan akıcı hükmünde ise, mesela örnek verelim, benim şurada bir yara var veyahut da burası kanadı. Kan şöyle kabardı kaldı. Abdesti bozar mı? Hayır, bozmaz. Ama abdest o çıktığı yerden aktı. Akıcı diyoruz bakın. Şöyle kenara doğru aktıysa bu durumda abdest bozulur. Ancak kan böyle bir çatlaktan çıkıyor, sanki dağılmış gibi görünüyor ama iyice az bir kan, bu abdesti bozmaz. Bozması için kanın akıcı seviyede fazla olması lazım. Çıkıp kenara doğru taşması gerekir. Bunu da bu şekilde bilelim. Kanamalı ya da akıntılı bölgeye yapıştırılan bant ya da sargı akıntıyı durduruyorsa bu şekilde abdest alıp namaz kılmak mümkündür. Ancak akıntı durdurulamazsa abdest bozulur ve yeniden alınması gerekir. Bu ne demektir? Şu demektir. Örnek veriyorum, sizin elinizin üstünde bir kanayan yer var. Elinizi güzel bir şekilde yıkadınız. Sonra hemen orayı kurulayıp herhangi bir akıntı olmadan oraya bir bant yapıştırdınız. Sonra devam ettiniz abdestinizi almaya. O bantın üstüne herhangi bir şey çıkmadığı sürece abdest bozulmaz. Ancak siz bunu yapıştırdınız. Baktınız ki kan gözüküyor. O durumda abdest bozulur. Veyahut da kan çıktıktan sonra bandı yapıştırırsanız yine abdest bozulur. Bu abdest azası olmayan yerlerde zaten sıkıntı yok. Örnek veriyorum, şuranda bir yeriniz kanıyor mesela, bir sivilceniz. Ne yaparsınız? Bir bandı yapıştırırsınız buraya. Sonra abdest alırsınız. Dışarı çıkmadığı sürece sorun olmaz. Ama sürekli bir kanama söz konusu ise o durumda özür meselesi gelir ki önümüzdeki derste özür meselesini öğrenmiş olacağız inşallah.
Beşincisi, yatarak veya yaslanarak uyumak. Yatarak uyumanın abdesti bozduğunu herkes biliyor zaten. Yaslanarak uyumak ne demektir? Şimdi uyumanın şekillerine bakalım. Kişi bağdaş kurmuş, şöyle uyuyor. Bir yere yaslanmıyor. Abdesti bozulur mu? El cevap bozulmaz. Veya kişi dizüstü oturmuş. Herhangi bir böyle öne doğru iyice eğilme söz konusu değil. Böyle olduğu yerde uyumuş. Bu durumda abdest bozulur mu? El cevap bozulmaz. Peki kişi bir yere yaslanarak uyumuş. Bu durumda abdest bozulur mu? Ölçü şudur. Ben mesela şu anda bir koltukta oturuyorum. Böyle uyudum. Şöyle uyudum. Hafif yaslanıyor muyum? Evet. Arkama doğru hafif yaslanıyorum. Ama şu yaslandığım arka kısmı birisi çekecek olsa, kaldıracak olsa ben düşer miyim? Mesela şöyle uyuyorum. Düşmem bu durumda. O zaman abdest bozulmaz. Ama ben iyice böyle kasılmışım. Çekseler tak diye düşeceğim. Bu durumda yaslanmışsa kişinin abdesti bozulur. 6. Ağız dolusu kusmak. Ağız dolusu ne demektir? Yani o kadar fazla kusmuk var ki ağzınızı kapatamayacaksınız, kapatacak olsanız. 7. Namazda sesli gülmek de abdesti bozar. Kişi yalnızca kendisi işitecek kadar gülerse sadece namazı bozulur. Tebessüm etmek zaten bozmaz namazı da abdesti de. Fakat yanındaki kişi duyacak kadar sesli gülerse hem namazı hem de abdesti bozulur. Evet. Henüz buluğ çağına ermemiş çocuk namazda sesli gülse bile abdesti bozulmaz. Zaten fıkıh kitaplarımızda ve kahkahatu baliğin ifadesi geçer. Bu da önemlidir. 8. Tükürükle birlikte çıkan kan tükürükten fazla olursa, yani portakal rengine yakın bir görünüm alırsa abdest bozulur. Ağzımızın herhangi bir yerinde bir kanama var. Bunu nereden anlıyoruz? Tükürdüğümüzde anlıyoruz. Bu durumda portakal rengine yakınsa tükürük rengi, bu durumda abdest bozulur ama hafif bir bulanıklık varsa bu durumda bozulmaz. Farklı bir durum var. Dudağımızın şöyle iç tarafı kanıyor. Baktığımızda akıcı bir kanla beraber kanıyor. Bunu da görüyorsak bu durumda abdest bozulur. Bizim bahsettiğimiz ağzın herhangi bir yerinde veya diş arasında bir kanama var. Bunu göremiyoruz ancak tükürükle anladığımız durumda az önce söylediğimiz mesele geçerlidir. 9. Bayılmak veya sarhoş olmak abdesti bozar. 10. Teyemmüm eden kişinin mazeretinin ortadan kalkması yine abdestini bozar. Yani teyemmümünü bozar. Bir kişi su yok diye araştırdı, bulamadı, teyemmüm aldı. Sular akmaya başladı veya su geldi. Bu durumda abdesti bozulur. 11. Özür sahibi için namaz vaktinin çıkması abdestini bozar. Bunu özür meselesinde inşallah tekrar görmüş olacağız. Ağlamak, saçları tıraş etmek, tırnakları kesmek abdesti bozmaz. Bunlar bozulur zannediliyor. Onun için bunu kırmızı bir şekilde, vurgulu bir şekilde yazdım.
Burada önemli bir konu var. Bir kimse abdest aldığından emin fakat abdestini bozup bozmadığı konusunda şüpheye düşerse abdestli sayılır. Abdest aldım kesin ama bozan bir şey oldu mu olmadı mı? Tereddütlü kişi bu durumda abdestli sayılır. Ancak abdestini bozduğunu net olarak bilen kişi sonrasında abdest alıp almadığından şüpheye düşerse abdestsiz kabul edilir. Abdestim bozuldu, evet biliyorum, abdest aldım mı almadım mı diye şüpheye düşersen o zaman abdest alman gerekir. Hanefi ve Şafii mezhepleri arasında abdesti bozan durumlar konusunda bazı farklılıklar vardır. Birincisi karşı cinse dokunma. Şafii mezhebinde mahrem olmayan karşı cinse dokunmak cinsel arzu olsun olmasın abdesti bozar. Kişinin eşi de buna dahildir. Bunu Şafii kardeşlerimiz çok karıştırıyorlar. Şimdi kişi mahremine dokunduğu zaman abdesti bozulmaz Şafii mezhebinde. Hanefi'de zaten hiçbir türlü bozulmaz. Ama kişi mahremine dokunduğu zaman abdesti bozulmaz Şafii mezhebinde. Kim mahrem? Kızı, annesi, babası, gelini vesaire. Hanımını da mahrem zannediyorlar. Hanımı kişinin ne namahremidir ne de mahremidir, helalidir. Ona helal denir. Dolayısıyla kişi hanımına dokunursa da abdesti bozulur Şafii mezhebinde. Dokunan kişinin abdesti bozulduğu gibi dokunulan kişinin de abdesti bozulur. İkinci farklılık cinsel organa dokunma. Şafii mezhebinde kişi avucunun iç kısmıyla cinsel organına dokunursa abdesti bozulur. Hanefi mezhebinde bu iki durumda abdest bozulmaz. Şimdi 3 ve 4. maddelerde de bizde bozuluyor, Şafii mezhebinde bozulmuyor. Bunlardan birincisi kanama. Şafii mezhebinde vücuttan çıkan kan abdesti bozmaz. Çok fazla olması lazım. Yani o seviyede kan akıtan kişi zaten abdest alır. Dördüncüsü gülme. Şafii mezhebinde namazda kahkaha yani sesli gülme sadece namazı bozar, abdesti bozmaz. Hanefi mezhebinde bu iki durumda abdest bozulur. Abdestte vesvese. Abdest, gusül ve namaz hususunda vesvese yaşayan birçok kimseyle karşılaşıyoruz. Şu dört temel noktaya dikkat ederek vesveseden kurtulmak mümkündür. Birincisi, vesvesenin kaynağını bilmek. En önemli mesele. Vesvesenin şeytandan geldiğini bilmek, onun tuzağına düşmemek için en önemli adımdır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şeytanın insanları doğru yoldan saptırmak için çaba sarf ettiğini belirtir. Şeytan vesveseleriyle ibadetleri zorlaştırarak yapılamaz hale getirmeye çalışır. Kişiyi tereddüde düşürerek ibadetten soğutmak ve uzaklaştırmak ister.
Vesvesenin kaynağının şeytan olduğunu ve onun insan için hiçbir hayır düşünmediğini akılda tutmak gerekir. Şeytan vesveseyle sanki ibadette titizlik gösteriliyormuş gibi bir izlenim verir, ancak asıl hedefi ibadeti zorlaştırarak kişiye bıraktırmaktır. Şeytanın politikası, şeytan çok uyanık bir varlıktır. Hazreti Adem'den beri insanları kandırıyor, ustalaşmış profesyonel. Namaza başlamış bir kardeşimiz feyizli namaz kılmaya başlıyor. Biraz devam ediyor, vesveseler başlıyor. Sıkıntıya düşüyor. Halbuki sorsan çok titiz davranmaya çalışıyor. Halbuki şeytan ona direkt namazı bırak demiyor. Çünkü daha yeni başlamış. Feyizli. Ne yapıyor? Namazı abdesti çekilemez hale getirip bıraktırmak istiyor. Bu sebeple vesveseye kapılmadan şeytanın dediğinin tersini yaparak onun oyununa gelmemek en doğru tavır olacaktır. İkincisi, kolaylık ilkesini hatırlamak. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak ki din kolaylıktır. Hiç kimse dini zorlaştırmaya kalkmasın, mağlup olur. O halde orta yolu tutarak doğru hareket edin, gücünüz yettiğince Allah'a yaklaşın ve müjdeleyin hadisi şerifi hatırlanmalıdır. Abdest alırken sürekli bir yerin kuru kalıp kalmadığını kontrol etmek veya tekrar tekrar yıkamak hadisi şerifte belirtilen dini zorlaştırmaktır ve vesveseyi artırır. Oysa İslam ibadetlerde kolaylığı emreder. Dolayısıyla devamlı vesveseye kapılan kişi bir yerinin kuru kaldığı şüphesine kapıldığında o organı tekrar yıkamamalıdır. Yoksa şeytana yardım etmiş olur. Üçüncüsü, video kayıt sistemi. VAR sistemi diyorlar ya hani. Eğer vesvese devam ederse abdest veya namaz sırasında bir video kaydı yapabilir ve bu kaydı izleyerek şüphelerinizi giderebilirsiniz. Sürekli acaba tam yaptım mı, eksik kaldı mı diye düşünmek yerine kaydı izleyerek vesveseyi gidermek mümkündür. Şimdi bazı kardeşimiz kuru kaldı ben yıkamadım diye tekrar tekrar yıkıyor. Ama video kaydını alsa bak hakikaten yıkamışım ya, ikincileri fuzuliymiş der, bu şekilde kurtulabilir. Bu da güzel bir yöntemdir. Dördüncüsü, Allah'a güvenmek. Abdest veya namazda şüpheye düşüldüğünde bunun vesvese olduğunu bilip ibadeti bozmadan devam edilmelidir. Fıkıh kitaplarında belirtildiği üzere bir defa alınan abdest geçerlidir ve şüpheye düşülse bile bozulmaz. Mümin Allah'a tam güvenmeli ve vesvese ile ibadetini engellememelidir. Zira Allah niyetleri ve amelleri en iyi bilendir.
Şurada önemli bir kayıt daha koyduk. Hem özet mahiyetinde. Bu 4 adım uygulanarak vesveseden kurtulmak mümkündür. Vesvesenin şeytanın bir oyunu olduğu unutulmamalı ve ibadetlere aksatmadan devam edilmelidir. Bunun yanı sıra sabah ve akşam üçer defa Felak ve Nas sureleri vesveseden kurtulma niyetiyle okunmalıdır. Genel olarak vesvese yaşayan kardeşlerimiz bu durumdan kurtulmak için neler yapmalıdırlar? Telefonunuzun kamerasını açıyorsunuz. Şu QR kodu okutuyorsunuz. Vesvese ile alakalı 10 dakikalık bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Böyle bir rahatsızlığınız varsa genel olarak. Son bölüme geldik. Abdest hakkında sıkça sorulanlar. 1. Gözde bulunan lens abdeste engel midir? Gözde bulunan lens abdeste engel değildir. Çünkü gözün içini yıkamak farz değildir. İkincisi, abdest alırken bir uzvu yıkamayı unutmak veya abdeste engel olan bir şey fark etmek ne yapılmasını gerektirir? Cümle biraz garip gibi olmuş. Mesela bunu muhtemelen düzeltirim. Bir dahaki baskıda böyle olmaz. Anlaşılıyor ama daha güzel olabilir. Evet, mesela anlaşıldı. Abdest alırken bir uzvumuzu unuttuk. Gittik dışarı, baktık ki unutmuşuz. Veyahut da bir baktık ki bir bant yapışmış. O bantın altı ıslanmamış. Ne yapmamız gerekir? Abdest uzuvlarından birini unutan veya abdest azalarında abdeste engel olan boya gibi bir şey gören kişi o bölgeyi tekrar yıkadığında abdest olmuş olur. Ancak yeniden abdest alması daha güzeldir. Aynı durum gusülde de geçerlidir. Hatırlarsanız biz abdestin sünnetlerini görürken peş peşe azaları yıkamak veya sırayla yıkama meselesinin sünnet olduğunu söylemiştik. Bu durumda kişi ne yapmış oldu? Sünneti terk etmiş oldu. Sünneti terk etmekle abdest bozulur mu? Bozulmaz. Yani bu meselenin fetvası aslında geri dersler iyi anlaşılmışsa anlaşılır. Üçüncüsü, başörtüsü, peruk veya takke üzerine meshetmek abdeste uygun mudur? Başörtüsü, peruk veya takke üzerine meshetmek geçerli değildir. Dördüncü soru, saç boyaları abdeste veya gusle engel midir? Saç boyaları saçta tabaka oluşturuyorsa hem gusle hem de abdeste engel olur. Ama tabaka oluşturmuyorsa o zaman abdeste ve gusle engel olmaz. Saç boyama meselesi caiz midir? O ayrı bir konu. Beşincisi, küfretmek abdesti bozar mı? Küfretmek kötü bir davranış ve günahtır ancak abdesti bozmaz. Ancak böyle bir durumdan sonra abdest almanın sünnet olduğunu da gerideki derslerimizde okumuştuk. Altıncı soru, kadınlardan gelen normal ıslaklık abdesti bozar mı? Kadınlardan gelen normal ıslaklık abdesti bozmaz. Bunun detayları var. Siz bu kadar bilmeniz yeterlidir.
Abdestle alakalı dikkat edilecek konuyu tekrar vurgulu bir şekilde buraya yazmışız. Abdest alırken göz çapakları kontrol edilmeli. Favori ile kulak arasındaki bölge yıkanmalı. Özellikle kış aylarında topuklara suyun ulaşmasına özen gösterilmeli ve el ile ayak parmakları hilallenerek araları temizlenmelidir diyoruz ve böylece bu dersimizi de bitirmiş oluyoruz. Özür sahibi kimdir? Özür meselesi önemli bir meseledir. O meseleyi sargı üzerine mes meselesini, mes üzerine mes meselesini bir dahaki dersimizde öğrenmiş olacağız ve böylece abdest meselesini bitirmiş olacağız inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.